Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiyeden aldıklarımızı gösteriyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, hasta olduğum için biraz sesim şey.
Yani böyle bir memlekette ekonominin dikiş tutmasını bekler misiniz?
Gördüğünüz gibi böyle kuromi sticker defteri aldım. Bakın böyle.
Tesadüf mü sizce yaşadığımız bu yoksulluk, bu buhran vesaire?
Böyle Hello Kitty'li falan.
Sadece bu değil tabii. Bu kar hırsı da bizi aynı zamanda sadece ekonomik yoksunluğa değil, hayatımızdan da ediyor.
Çok güzeller.
O yüzden bugün başka canımız yok diyoruz.
Şimdi bunu açacağız.
Bugün Kartalkaya'nın kırkıncı günü.
Bir saniye ben açayım, sen şey yap.
Bu kırk günde ateş düştüğü yeri yaktı.
Şimdi açalım.
Biz belki on günde bu işi unuttuk.
Arkadaşlar bu Squid Game'in dalgona kendi şeyi.
Açık olalım. Haftalardır konuşmuyoruz ama o acılı aileler bugün Kartalkaya'da bir araya geldi.
Yuvarlak çıktı bakın.
Gel buraya.
Arkadaşlar bunun yarısını kardeşim yapacak, yarısını da ben yapacağım.
Yo, yapmayacağım.
yirmi Nisan iki bin yirmi beş düştü.
Şimdi arkadaşlar yapalım.
yetmiş sekiz tane çok kıymetli canımızı kaybettik.
Dikkatli yap.
Bu yetmiş sekiz kişiye bence çok büyük bir borcumuz var. Bir an önce suçluların bulunması ve bu suçluların en yüksek cezaları alması.
Ya bu ne yapıyorsun? Oraları ben yapacağım. Tut şunu bir.
Hayır, bu olmuyor, olmuyor.
Facia sonrası aralarında otuz üç ailenin de olduğu yirmi iki
Şeker.
E ne yapacağız?
kişinin tutuklandığı ilk atanan yedi kişilik bilirkişi heyetinin raporu kabul
<laughs>
Git topla yine getir.
edilmemişti. Facianın dördüncü gününde atanan yeni bilirkişi heyeti
Ne olacak böyle? Yiyelim.
Hayır ya.
Atalay raporunu açıklamadı.
Şeker zaten ya.
Ya git anneme söyle topla yine getir.
Şimdi hiçbir şey olmamış gibi susan bir Adalet Bakanı, bir İçişleri Bakanı.
Arkadaşlar yapamıyoruz bakın.
Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı yetmiş sekiz kişinin
Hadi git topla yine getir bakın.
Allah
Böyle yuvarlak.
hayatını kaybettiği yangın
illa bunu şey mi yapacağım?
Evet ya, hadi git getir.
faciası ile ilgili taksirle ölüme sebebiyet vermek suçundan
Ne alaka yapma ya.
Hadi.
soruşturma başlattı. Ailelerse alınmayan önlemleri, ihmalleri hatırlatıyor.
Bakın arkadaşlar böyle.
Olası kastan davanın açılmasını istiyor.
Arkadaşlar biz bunu bir tane kırtasiyeden aldık.
Bu davada bizim için çok çok önemli olan bir kısım var.
Çok güzel bakın.
O da şu, sadece ihmaller söz konusu değil, bu davada bir kasıt söz konusu ve bu davanın mutlaka olası kastan görülmesini istiyoruz.
Paketi de böyle.
Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için şiarıyla bu ailelerle yan yana omuz omuza durmak lazım.
Böyle arkadaşlar hafiften yapış yapış. De ben deneyeyim.
Çünkü kaza geliyorum demiyor. Sadece kaza da değil. Bu ihmaller yüzünden başımıza geliyor.
Geldim arkadaşlar.
Yarın bizim başımıza gelebilir aynısı.
Tamam.
Belki bizim yakınlarımızın başına gelebilir.
Yağmur bak şuraya kadar sen
Bu aileler bizim
Nereye ya?
yapacaksın bir saniye.
Ben bilmiyorum ya.
kardeşlerimiz. Bu şekilde yaklaşmak lazım. Bir dinleyicimiz, bir izleyicimiz çok
Şuraya kadar.
Buradan mı başlayayım?
güzel bir mesaj atmış.
Evet.
Can Atalay niye hapiste?
Hayır oradan değil. Şu uçtan başla ya.
Bahçeli onu da arasın demiş.
Elini çek.
Haklı. Eğer ki Can Atalay Hatay Milletvekili Anayasa Mahkemesi kararına rağmen
Ya elimi nasıl çekmeden yapacağım?
Evet arkadaşlar yapıyor.
an itibariyle içeride tutuluyor. Eğer ki dışarıda olsaydı bu ailelerin avukatı Can Atalay olacaktı. Çünkü sosyal adalet davalarına bakıyordu. Soma'nın avukatıydı, Aladağ'ın avukatıydı. Belki içeride olmasa ilk maden faciasındaki işçilerin avukatı
Olmadı ya. Tut sen şunu bir de ben yapmayı deneyeyim.
Ama arkadaşlar ablam yapmayı deniyor.
olacaktı. Buradan bu izleyicimizin mesajını da paylaşmış olalım diyelim ve ücretli öğretmenlere gidelim efendim.
Arkadaşlar en iyisi bunu kıra kıra yapacaksınız şöyle.
Öğretmenler, öğretmenler, Bakan
Bak oluyor.
Ben de yapacağım.
Tekin'e son derece öfkeli.
Bir saniye. Yavaş yavaş yapmam lazım.
Ücretli öğretmenlik diye bir şey yok.
Çok şeker arkadaşlar.
Ben şu an ücretli öğretmenlik yapan, aynı zamanda
Ya ver ben de yapayım.
Bir saniye.
Türkiye'de kendi alanım üzerinde yer almış Türkçe öğretmeniyim.
Ama bir sürü sen yapıyorsun.
Ancak mülakatta beni liyakatsız bulup atamamı gerçekleştirmediler.
Şunu da yapayım bir. Üf, olmuyor. İlk sen yap.
Onca para bizim sistemimizde
Elim yapış yapış oldu arkadaşlar.
Ne mevzuatımızda ne kanunumuzda böyle bir şey yok.
Sınıf öğretmenliği yapıyorum kendi alanım dışında ve çalıştığım okulda otuz beş tane öğretmen var ve sadece beş tanesi kadrolu atanmış öğretmen.
Ben şunu yiyeceğim. <laughs>
Geriye kalanın hepsi
Öyle.
Aha.
ücretli öğretmen.
Aa, çok güzel yaptım arkadaşlar.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in yok dediği ücretli öğretmenler anlattı. İddia çarpıcı, bir okulda otuz beş öğretmenin yalnızca beşi kadrolu, diğerleri ücretli öğretmen.
Aha. Çok iyi yapıyorum arkadaşlar.
Öğretmene ihtiyaç o kadar çok branşta var ki ücretli öğretmenler alanları dışında da derslere giriyorlar.
Yerin alıp. Bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da diye kırıyoruz.
Ve bunların içerisinde eğitim fakültesi mezunu olmayan var zaten.
Bunu böyle yaptıktan sonra
Kendi alanı içinde çalışan neredeyse hiç öğretmen yok. Tarih bölümü, sınıf öğretmenliği yapan, edebiyat hocası sınıf öğretmenliği yapan.
Aa! Arkadaşlar yapabildik.
yetmiş sekiz ilimizde seksen altı bin yüz otuz altı ücretli öğretmen çalıştırılıyor.
Şimdi de bunları ne yapalım Yağmur?
Türk Eğitim Sen geçtiğimiz hafta yetmiş sekiz il
Yiyelim.
Tamam.
valiliğinden gelen resmi verileri paylaşmıştı.
Sen bunu de
Şimdi arkadaşlar kardeşim yiyecek.
Şu anda ortada bir Milli Eğitim Bakanı yok. Bu öğretmenlik değil tabii ki, ücretli kölelik.
iki bin yirmi ikide E-Devlet üzerinden ücretli öğretmenlik başvurusu yaparak bir okulda haftalık yirmi dokuz tane beden eğitimi dersine girdim.
Hmm. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz.
Sayın Bakan'a soruyoruz.
Bay bay.
Böyle bir uygulama yoksa E-Devlet üzerinden